Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Foreign Policy, Türkiye'deki seçimin kaderini HDP oyları belirleyecek. Değerli izleyenler, Millet İttifakı günler süren krizin ardından CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı olarak belirledi. ABD merkezli Foreign Policy dergisi siyaset uzmanlarıyla Türkiye'deki seçimi değerlendirdi. Erdoğan için yetenekli bir hatip değerlendirmesinde bulunan yazıda, Türkiye'nin muhalefet adayı Erdoğan'a meydan okumak için çetin bir mücadeleyle karşı karşıya. Siyasi analistler, Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçmenleri ikna etmek için mücadele edeceğini söylüyor ifadelerini kullandı. Analizde çok farklı ideolojilere sahip 7 Cumhurbaşkanı yardımcısı adayıyla ortak bir mesaj oluşturmanın ise son derece zor olacağını aktarıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yükselen fiyatları ve değer kaybeden TL'ye rağmen özellikle muhafazakar ve dindar Türkler arasında popülerliğini koruduğu hatırlatıldı. Son ücret zamlarıyla da Erdoğan'ın oy oranını yükselttiği ifade edildi. Söz konusu seçimde HDP oylarının sonucu belirleyeceğini kaydedilen Foreign Policy, HDP'nin Millet ve Cumhur İttifakı'nda yer almadığını hatırlattı. HDP ile Kürtleri aynı kefeye koyan dergi, 14 Mayıs'taki seçimlerde en nihayetinde Kürt oylarının belirleyici olacağını yazdı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.